Sabah saatleri 10 itibariyle malumunuz TÜİK verileri, Türkiye İstatistik Kurumu verileri açıklandı, enflasyon verileri. Şu anda da Plan Bütçe Komisyonumuzda malum pazartesi günü vermiş olduğumuz kanun teklifinin görüşmeleri yapılıyor. Bu TÜİK verileri açıklandıktan sonra orada kanun maddemizin zaten varlığını ifade etmiştik 18. madde olarak. Şimdi orada bir değişiklik yapacağız. Şu anda 5510 sayılı kanunumuzun ek 19. maddesinin birinci fıkrasında yer alan ve şu anda uygulanmakta olan 14.469 TL en düşük emekli maaş aylığı TÜİK verileri açısından %16.67 SSK ve Bağkur TÜFE artış oranını dikkate alarak 16.881 TL'ye yükseltmiş bulunuyoruz. Bu önerge değişikliğiyle bugün Plan Bütçe Komisyonumuzda da inşallah bu gerçekleşmiş olacak. Önümüzdeki haftada inşallah genel kurul çalışmalarıyla beraber bu rakamda kanunlaşmış olacak. Bir kez daha tekrar ediyorum. SSK Bağkur TÜFE artış oranı dikkate alınarak 14.469 TL %16.67'lik enflasyon artış oranı kapsamında 16.881 TL'ye yükseltilmiştir. Değerli basın mensupları, 2025 Ocak ayı itibariyle biz 14.469 TL'ye yükseltilen en düşük emekli aylığı o tarih itibariyle 16 milyon 500 bin civarında olan emekli sayımızda 3 milyon 716 bin civarında bir emeklimizi ilgilendiriyor idi. Şimdi gerçekleştireceğimiz bu artışla bu oran 2025 Temmuz ayından itibaren 4 milyon 11 bin kişiye çıkıyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Yani yaklaşık 300 bin civarında yine bir emeklimizi de bu sistem dahilinde yine hazineden karşılanacak şekilde en düşük aylığı içerisinde desteklemiş olacağız.